Hayırlı olsun.
Ben de çok uzun zamandır görmüyorum.
Sağ olsun. Evet, zaten ürünlerin büyük bir çoğunluğu herhalde kendi imalatınız değil mi? Olabiliyor. Onu tüketmenin bir şey.
Bu klasik altındaki çok Aynen, bu sene onlara göre getirdik zaten.
Çiçekli mi? Bu çiçek.
Hani şu kıyafete
Adem Bey'le Afyonkarahisar'ı tanıtma amacıyla gitmiş olduğumuz Emit Fuarı'nda tanıştık. Özellikle bizi Zeytinburnu Afyonkarahisarlı Dernek Başkanımız olarak Afyonkarahisarlı hemşehrilerimizi ağırlamıştı. O vesileyle tanışmıştık ve irtibatımızı sürdürdük. Ben öncelikle burada böylesine bir şubesini açtığı için Adem Bey'e tebrik ediyorum. Aynı zamanda genç girişimci olan Hacer kardeşimizi de burada tebrik ediyorum. İnşallah hayırlı bir, bereketli bir iş yeri olur. Giyim
Evet, benim ismim Adem Onça. Afyonluyum. İstanbul'da çalışıyorum. İş yerimiz, ticaretimiz orada. Dedik ki Afyon'da bir ayağımız olsun. Zaten her zaman gelip gidiyoruz. Dedik Afyon'da bir ticarethane açalım. Ürünlerimizi zaten İstanbul'da fabrikamızda kendimiz üretiyoruz. Yani değişiklik olsun, bir başlangıç olsun diye böyle bir şey yaptık. İnşallah devamı da gelecek.